Nikola Tesla'nın kayıp teknolojisi aslında Antik Mısır'da mı bulunmuştu? Yüzyıllardır öğrenemediğimiz büyük bir sır acaba yanı başımızda mı duruyor? Peki ya Giza piramitleri birer kral mezarı değil enerji santrali ise? Nikola Tesla enerjiyi kablosuz olarak tüm dünyaya iletmenin yollarını aradı. Ama tam bunu başarmak üzereyken projesi durduruldu. Kayıtlar kayboldu, belgeler ortadan kalktı. Fakat şu söylemi unutmayalım. Yeni çağın dahisinin hayalleri eski çağın taşlarında gizli olabilir. Bu videoda Tesla'nın vizyonunu Giza'nın taşlarıyla birleştiriyoruz. Ve sonunda şu soruyu soruyoruz. Giza piramitleri kayıp bir enerji kaynağının şifresi olabilir mi? Giza'daki büyük piramit sıradan bir mezar olmaktan çok öte bir yapıdır. iki buçuk milyon taş bloktan oluşan ve altı milyon tonluk bir ağırlığa sahip olan bu yapı, modern mühendislik standartlarına göre bile inanılmaz bir hassasiyetle inşa edilmiştir. Her taş bloğun yeri adeta lazerle hesaplanmış gibi yerleştirilmiştir. Piramidin tabanı on üç dönümden geniş bir alana yayılırken sadece bir bölü on beş derecelik bir sapma ile gerçek kuzeye hizalanmıştır. Böylesi bir hassasiyeti günümüzde lazer teknolojisi olmadan sağlamak neredeyse imkansızdır. Daha da şaşırtıcı olan, piramitte kullanılan taşların büyük bir kısmının sekiz yüz kilometre uzaktaki Tura Taş Ocağı'ndan getirilmiş olmasıdır. O dönemin şartlarında on tonluk taş blokların yüzlercesinin bu kadar uzaklıktan taşınması başlı başına bir mühendislik mucizesidir. Peki neden? Neden yerel taşlar yerine uzaklardan getirilen pahalı ve ulaşımı zor taşlar tercih edildi? Bunun cevabı o taşların özel yapısında yatıyor. Tura kireç taşı magnezyum içermediği için elektrik geçirmez. Yani mükemmel bir yalıtkandır. Bu da piramidin dış yüzeyinin elektrik izolasyonu sağladığını gösterir. İç kısmındaysa durum tamamen farklıdır. İç odalar ve geçitler yüksek oranda kuvars içeren granit bloklarla inşa edilmiştir. Kuvars piezoelektrik özelliklerine sahiptir. Yani üzerine uygulanan basınçla elektrik üretir. Bu yapı içeriden dışa doğru enerji akışını sağlayabilecek şekilde tasarlanmış gibidir. Tüm bu detaylar piramidin bir enerji santrali olarak tasarlanmış olabileceğini düşündürüyor. Kuvars taşı doğanın en şaşırtıcı minerallerinden biridir. Üzerine basınç uygulandığında bir yüzü pozitif, diğer yüzü negatif yükle yüklenir. Bu özellik modern teknolojide pek çok yerde kullanılır. Kuvars saatler, televizyon uzaktan kumandaları, G P S sistemleri, hatta bazı çakmaklar. Yani kuvars, teknolojik dünyamızın gizli kahramanıdır. Ancak Antik Mısır'da binlerce yıl önce bu mineralin aynı amaçla kullanılmış olabileceği fikri bilim dünyasında sarsıcı bir iddiadır. Giza'daki piramidin iç odaları ve tünelleri kuvars açısından son derece zengin granit taşlarla kaplanmıştır.
Bu granitler üzerinde basınç uygulandığında elektriksel yük oluşur. Ve eğer sistem rezonansa girerse içeride ciddi miktarda enerji üretilebilir. Bu mekanizmayı harekete geçiren şey ise sesi, titreşimi ve hareketi yönlendirebilecek bir akustik sistem olabilir. Akustik rezonans kuvars kristallerinde çok daha etkili elektriksel yüklerin oluşmasını sağlar. Bu durumda piramidin içindeki odalar ve galeriler tam bir enerji döngüsüne ev sahipliği yapmış olabilir. Giza piramidinin büyük galerisi aynı zamanda akustik olarak da tasarlanmış bir rezonans odası olabilir demiştik. Yapılan araştırmalar bu galerinin dört yüz kırk hertz frekansında titreştiğini ortaya koyuyor. Müzikle ilgilenenler bilir, bu frekans fa diyez notasına denk gelir. Bu notanın evrensel rezonans frekansı olarak kabul edilmesi tesadüf olmayabilir. Bu rezonans doğanın frekansıyla uyumlu bir titreşimi temsil ediyor da olabilir. Akustik mühendisler dört yüz kırk hertz frekansın bazı rezonatörler yardımıyla taşların rezonansa girmesine neden olabileceğini ileriye sürüyor. Bu rezonans kuvars kristalleriyle etkileşerek içeride elektrik üretimini mümkün kılabilir. Tıpkı bir şişenin ağzını üflediğinizde çıkan ses gibi. Piramidin iç yapısı da belirli bir hacim ve akımla bu frekansa yanıt verebilir. Bu yapı Helmholtz rezonatörü gibi davranabilir. Bu durumda dört yüz kırk hertz aynı zamanda bir tetikleyici frekanstır. Tüm bu bilgiler piramitlerin enerji rezonansına göre tasarlanmış dev yapılar olduğunu işaret ediyor. Yaklaşık on üç bin yıl önce dünya üzerinde yaşanan büyük bir felaket belki de gelişmiş bir uygarlığı da silip süpürdü. Bu olay bilim insanları arasında hala tartışmalı bir konu olsa da birçok araştırma bu dönemde yaşanan büyük bir güneş patlamasının dünya atmosferine devasa miktarda radyasyon yüklediğini öne sürüyor. Bu radyasyon gezegenimizin koruyucu kalkanı olan manyetosferi delip geçtiğinde yeryüzünde devasa elektrik boşalmaları ve yıldırımlar oluştu. Bu yıldırımlar sıradan fırtına yıldırımlarından binlerce kat daha güçlüydü. Yüzeydeki kayaların bir kısmı bu ısı ve enerji karşısında camlaştı. Bilim insanları bu olaya vitrifikasyon adını veriyor. Bu camlaşmış kayalar aynı zamanda bu felaketin ne kadar ani ve güçlü olduğunu da gözler önüne seriyor. Bugün yüz yirmiden fazla ülkede bu tarz camlaşmış kalıntılar bulunmuş durumda. Bu dönemde aynı zamanda buzulların da çok hızlı bir şekilde eridiği düşünülüyor. Genç Dryas dönemi olarak bilinen bu çağda deniz seviyesi sadece birkaç on yıl içinde yüz elli metre kadar yükseldi. Bu yeryüzünde devasa tufanlara neden oldu. Antik efsanelerde sıkça karşımıza çıkan büyük tufan hikayeleri neredeyse her kültürde mevcuttur. Nuh'un gemisi, Sümerlerin Ziusudra'sı, Hinduların Manu'su gibi. Hepsi bu büyük doğa olayının kültürel yansımaları olabilir. Peki bu felaketin merkezinde enerjiyle çalışan yapılar da varsa? Örneğin Giza'daki piramit. Eğer bu yapı gerçekten de bir enerji santrali olarak çalışıyorsa, Yoğun hidrojen gazı ve piezoelektrik materyallerin bir arada olduğu bir ortamda ani bir güneş patlamasının yaratacağı rezonans ve ısı ciddi bir patlamaya neden olmuş olabilir. Bu iddiayı destekleyen birkaç bulgu da mevcut. Büyük galerinin tavan kısmında yanık izleri tespit edilmiştir. Aynı zamanda kral odasındaki granit kirişlerdeki çatlaklar ve yapının bazı bölümlerinde görünen tuz tabakası, içeride bir gaz tepkimesi sonrası yaşanmış buharlaşmanın ve kabarmanın izleri olabilir. Bu olaydan sonra piramit çalışmayı durdurmuş olabilir ve belki de Antik Mısır'ın sonraki medeniyetleri bu yapının ne işe yaradığını tam olarak anlayamadan onu sadece törensel amaçlarla kullanmaya başlamış da olabilir. Ayrıca bu dönemde yeryüzünde birçok büyük memeli türünün yok olduğu görülüyor. Mamutlar, kılıç dişli kaplanlar ve diğer megafaunalar bu felaketin ardından aniden ortadan kaybolmuş durumda. Bu yok oluşun birkaç on yıl içinde değil, birkaç gün hatta saatler içinde gerçekleşmiş olması ihtimali felaketin ani doğasını işaret ediyor. Yeni araştırmalar bu olayın arkasında devasa bir güneş patlaması olabileceğini gösteriyor demiştik. Bu patlamanın yarattığı plazma dalgası tüm dünyayı sararak elektrik devreleri oluşturabilecek kadar güçlü yıldırımlara neden olmuş olabilir. Giza'daki piramidin ise bu sırada doğrudan bu enerjinin merkezine maruz kaldığı düşünülüyor. Bu felaketin ardından uygarlık sıfırlanmış olabilir. Sadece mağaralara yakın yaşayan, yer altına sığınabilen insanlar hayatta kalmış olabilir. Bu da teknolojik bilgi ve yapılarla birlikte uygarlığın büyük kısmının silinmesine de yol açmış olabilir. Ve işte bu yüzden bugün bu yapılar hakkında sadece efsaneler, söylentiler ve çok az bilimsel bilgiyle baş başayız. Bu büyük tufan bilgi birikimini de yuttu ve geriye anlamını kaybetmiş taşlar ve susturulmuş hikayeler kaldı. Tesla antik bilgilerin modern bir uzantısı mıydı? Yoksa büyük resmi gören ama susturulan bir vizyoner mi? Cevapları kesin olarak bilmiyoruz. Ama şu kesin, doğa ile uyumlu, sınırsız enerji üretmek mümkün. Tek engel insanlığın bu bilgiyle ne yapacağı. Eğer bu videoda yeni bir şey öğrendiysen beğenmeyi unutma. Kanala abone ol, yorumlarda görüşlerini paylaş. Özellikle de senin bu konu hakkındaki düşüncelerini merak ediyoruz. Çünkü bu kanal soruların peşinden giden insanlar için var. Bir sonraki bölüme kadar gerçeği ara, sorular sor ve asla sıradan olma. İzlediğin için teşekkür ederiz.